Hayırlı cumalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün yeni halka arzımız olan DCT TRADİNG halka arzını size anlatacağız. Tabii ki öncelikle yasal uyarımızı gösterelim. Burada yer alan herhangi bir bilgi, yorum kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Genel olarak hisselerle, şirketlerle alakalı görüşlerimizi anlatmaya devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Uzun bir süredir halka arz gelmiyordu. Hatta halka arzlardaki katılım sayıları 5 milyonlardan 500 binlere kadar düşmüştü. Bazı arzlarda zaten kötü gidişat gösterince tavan yapmayı bırak ilk günden eksi 3-5 açınca halka arzlara epey bir talep azaldı ve insanlar daha seçici olmaya başladı. Şimdi yeni gelen bir halka arz var. DCT TRADİNG biraz daha küçük paket. Bunu inceleyeceğiz. Biraz gerçi geç kaldık ama arkadaşlar kusura bakmayın, yetiştiremedik. Bazı işlerimiz vardı. Ama yine de bu videoyu çekmek istedim. Size faydası olması amacıyla. Hani bu arza katıldıktan sonra katıldınız veya katılmadınız veya katılanlar için tabii daha faydalı olacaktır. Şirket incelemesi tarzında da olacaktır yani bu anlamda faydası olacağını düşünüyorum. Dağıtım şekli sabit fiyat, eşit dağıtım, eşit dağıtım, full eşit dağıtım olacak. Bu güzel arkadaşlar. Talep tarihi 25-26 Temmuz 10.30-1. Zaten eşit dağıtımların saatleri çok kısıtlı. Ödeme şekli nakit veya T2. Halka arz fiyatı 14 TL. Dağıtılacak miktar 37 milyon 500 bin lot. Fiyat istikrarı planlanıyor. Küçük bir lot dağıtılıyor arkadaşlar. Büyük bir tahta değil. Arz büyüklüğü 525 milyon. Katılıma uygunluğu uygun. İşlem kodu da DCTTR. Evet arkadaşlar, az lot dağıtıldığı için 37,5 milyon ve küçük bir tahta sayılabilecek bir tahtayken tahta olduğu için arkadaşlar bu halka arza ve full yani eşit dağıtım. Tamamen eşit dağıtım olduğu için buradaki arza ben katılıyorum. Tabii şirket hakkında görüşlerimizi şimdi anlatacağız ilerleyen dakikalarda. Tahsisat oranları %100 yurt içi bireysel arkadaşlar. Tamamen eşit dağıtım. Bu güzel. 37,5 milyon. Çünkü bazen kurumsallar alıyorlar. Maalesef daha ilk günden satmaya başlıyorlar. Demek ki iskontolu mu alıyorlar artık, ne yapıyorlarsa bilmiyorum. Alır almaz satıyorlar. Bana kalırsa iskontolu alıyorlar. Kaç lot düşer, ne kadar yatırayım? Dağıtılacak lot arkadaşlar 300 bin kişiye 125 lot düşer, 1750 lira. 500 bin kişiye en son katılım sayılarına baktığımızda 500 bin lira kadar düşmüştü kişi sayısı. 37 buna da 75 lot düşer, 1050 lira. 700 bin kişiye 54 lot düşer, 756 lira. 900 bin kişiye 42 lot düşer, 588 ve 1 milyon kişiye 38 lot, 532. Tabii sürpriz olur 1 milyon. Ben bu halka arza 100 lotla katıldım arkadaşlar. Siz de kaç lotla katıldığınızı yazarsanız bir fikir vermiş olur yatırımcılarımıza. Herkes kaç lot katıldığını yazsın lütfen arkadaşlar. Hangi banka ve kurumlar var ona da bakmamıza gerek yok. Çünkü eşit dağıtım olduğu için bütün bankalardan, aracı kurumlardan katılabilirsiniz arkadaşlar. Bütün banka ve aracı kurumlardan Ya bu arza zaten hisse alır gibi katılabilirsiniz. Eşit dağıtım hisseleri hisse alır gibi alıyoruz. Şirketi tanıyalım. Neden halka arz? %40 işletme sermayesini güçlendirmek için, %40 fabrika ve ekipman yatırımı için, %10 yeni şirket alımların ve %10 kapasite artışı, verimlilik artışı sebebiyle halka arz ediliyor. Hukuksal sorunlar büyük bir sorun yok. Kredi teminat, ipotek, çeşitli teminatlar. Nerede işlem görecek? Yıldız Pazar'da. Şirket 2007 yılında kurulmuş. Şirket ne iş yapmaktadır? Pamuk, pirinç ve emtia ticareti. Şirketin kurucusu arkadaşlar Sadık Ahmet, yani bu Batı Trakya Türklerinin çok önemli mücadeleci adamlarından biri olan, bizim İstanbul'da da pek çok sokağa, caddeye ismi verilmiş olan Doktor Sadık Ahmet arkadaşlar. Doktor Sadık Ahmet'in oğlu. Yanlış hatırlamıyorsam öyle olması lazım. Doktor Sadık Ahmet'in oğlu kurmuş bu şirketi. Zaten Yunanistan'da da tarlaları var. Emtia ticareti yaptığı için, pamuk, pirinç ekip onları sattığı için. Şirketin avantajı, bu da özel bir bilgi olsun. İki üretim sahası işte Yunanistan ve Türkiye'de ekip biçip sonra satıyorlar bunları. İhracat kapasitesi, artacak kapasite ve yeni yatırımlar avantajlar olabilir. Şirketin dezavantajları aşırı rekabet. Tabi bu alanda pek çok şirket vardır. Satışların düşmesi, düşen alım gücü, kuraklık. Kuraklık tabi bitkilerle alakalı olduğu için etkiler bu şirketi de. Mevsimsel bozulmalar ve enflasyondaki görünme, enflasyon görünümündeki bozulma. Temettü politikası belli bir oran yok. Bilançoya baktığımızda 2001'de 97 milyon nakit varken 22'de 53 milyona düşmüş, 23'te 80 milyona çıkarmış. Yeniden ticari alacaklar epey alacakları birikmiş şirketin. 15 milyon alacağı varken 22'de 124 milyon, 23'te 430 milyon alacağı var. Stokları şişmiş gerçekten, 500 milyondan 200 milyon düşmüş, sonra 800 milyon çıkmış ama son çeyrekte 200 milyon olması gerek bunun. Onu almadım buraya ama öyle okumuştum. Siz de tekrar bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Peşin ödenmiş giderleri bu şekilde. Toplam dönem varlıkları 650 milyona 397 milyona düşmüş 22'de. 23'te de 1 milyar 398 milyon. Bu emtia şirketleri çok enteresan şirketler arkadaşlar. Yani bunların bilançoları bir çeyrekten bir çeyreğe inanılmaz bir şekilde değişebiliyor. Yani ani düşüşler, ani çıkışlar olabiliyor. Burada gördüğünüz gibi bakın 600 milyona 390 milyona düşüyor. Dönem varlığı yarı yarıya iniyor. Ondan sonra da bir anda fırlıyor. 1 milyar 4, çünkü bunlar emtia ticareti yapıyorlar. Bunlar türev işlemler falan yapıyorlar benim bildiğim. İşte kasa, emtia, petrol de öyle. Emtia ticareti yapar. Bir bilançosu geldi, şirket battı mı dedik. Sonra bir bilançosu geldi, ha düzeliyor falan dedik. Böyle şeyler olabiliyor maalesef. Türev işlemler yaptığı için kar zarar çok oynak. Toplam duran varlıkları 228 milyon, tabii bozulmaya meyilli mallar da var ellerinde. Mısır, buğday, şu bu. Onların stoklarının 80 milyon olması kötü. Bunları azaltmışlar gerçi son çeyrekte de. Toplam duran varlıkları 230 milyondan 234 milyon olmuş, yine 226 milyon. Duran varlıkları çok değişmemiş. Zaten genelde dönenlerle dönen bir şirket görünümünde emtia şirketleri. Toplam varlıkları 875 milyondan 600 milyona düşmüş. Sonra da 1 milyar 624 milyon olmuş. İki katına çıkarmış. 20'den 23'e kadar şirketi.
Kısa vadeli borçlara baktığımızda kısa vadeli borçlar 226 milyondan son sene 443 milyona kadar gelmiş, uçmuş. Ticari borçlar 190 milyona 690 milyon olmuş. Gerçekten bu ticari borçlarla ticari alacaklar dengesi bu şirket için çok önemli. Yani buradaki bir bozulma işleri kötüye giderebilir. Bunların çok iyi yönetilmesi lazım. Ertelenmiş gelirler 45 milyondan 100 milyon olmuş. 100 milyon vergi borcu var. Toplam kısa vadeli borçlar 500 milyona 300'e düşmüş ama son sene 1 milyar 317 milyon olmuş. Yani işletme sermayesi ucu ucuna pozitif arkadaşlar. Ucu ucuna pozitif maalesef. 3 çeyrekte de pozitif olması iyi. 3 senede de pozitif olması iyi ama ucu ucuna dediğimiz gibi. Uzun vadeli borçlar 66 milyon, 48 milyon sonra 44 milyona düşmüş. Toplam borçlarda 1 milyar 361 milyon. Zaten borçların büyük çoğunluğu kısa vadeli borçlar. Öz kaynakları 275 milyon 21'de, 22'de 251 milyon, 23'te 258 milyon. Yani büyümesi çok zayıf, çok vasat. Hiç beğenmedim. Yani şirket 3 senede 275 milyondan 250 milyona kadar getirebilmiş anca öz kaynaklarını. Demek ki kazandığı paralar hep borçlara gitmiş, ona buna gitmiş, türeve gitmiş, şuna buna gitmiş. Yani şirket 250 milyondan 500 milyona, 750 milyona fırlamamış. Öz kaynak büyümesi son derece zayıf. Ödenmiş sermaye 8 milyondan 22 milyona çıkarmış. Ondan sonra da 100 milyona çıkarmış. Tabii biraz sermayesi artınca halka arz içinde demek belki de. Burada diğer ticaretler yeniden birikecek. Şu bu derken toplam 262 milyoncuk öz kaynağı var. Önceki senede zaten 262 milyonmuş. Hiçbir ilerleme kat edememiş. Hatta düşmüş bile. 2021'de öz kaynak 286 milyonmuş. Gelir tablosuna bakalım. 2.8 milyar hasılat etmiş 21'de. 22'de 2.7 milyar, 23'te 1.5 milyara çakılmış hasılat. Hasılatı çok çok kötü bir düşüş yaşamış. Brüt kar 180 milyondan 90 milyona, 23'te 60 milyon. Yani hem satışları düşüyor hem karları düşüyor. Berbat. Pazarlama giderlerini düşürmüşler tabii 23 milyona, 11 milyona. Genel yönetim giderleri bu berbat performansa rağmen 16'dan 23'e, 23'ten 27'ye. Yani bu berbat performansta en azından sabit kalsaydı kardeşim. Yani ne başarıldı ki burada bu genel yönetim giderleri 16, 23, 27 milyon oldu. Ben mesela bu şirketin genel müdürüyüm veya ben bu şirketin patronuyum. Şirketimin öz kaynağı 3 senedir aynı. Şirketimin nakit üretimi zayıf. Şirketimin satışları düşüyor. Şirketimin karı düşüyor. Ama benim aldığım performans artıyor. Benim aldığım maaş artıyor. İlginç. Yani çok enteresan. Kurumsal bir şirkette böyle bir şeyin olmaması lazım bence. En basitinden. Yani şimdi büyük şirketlerde çalışanlar beni iyi anlayacaktır. Esas faaliyetten diğer gelirler 110 milyon diğer gelir elde etmiş ama bu 33 milyona düşmüş. 23'e de 37 milyona inmiş. Bununla karşılık da tabii zararları var. Esas faaliyet karı 190 milyondan 43 milyona, son seneki 38 milyon. Yani hem satışları düşüyor, hem brüt karı düşüyor, hem esas faaliyet karı düşüyor. Yani yokuş aşağı inmiş şirket aslında. Büyümesi düşüyor, öz kaynağı zayıf. Finansman gelirleri 13 milyoncuk ama finansman giderleri korkunç. 100 milyon, 22'de 65 milyon, 23'te 89 milyon çıkmış. Parasal kayıp bildirmiş 65 milyon.
Dönem vergi geliri 30, 12 ve 14 milyon şeklinde. Dönem karı 133 milyonmuş. 21'de yine iyi bir kar elde etmiş ama 22 yılında maalesef 38 milyona düşmüş bu kar. 23 yılında 6.9 milyon kar elde etmiş. Yani vasat, bayağı vasat. Çok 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 vasat. Yani 6 milyon 900 bin koskoca bir şirkete yakışmıyor. Yani 6 milyon 900 bin bir senede para kazanıyorsunuz. 7 milyon diyelim. Yani bunu 12'ye böldüğünüzde 700 kaç para oluyor? Yani 600 bin, yani 550 bin TL, aylık 550 bin TL. Yani kapalı çarşıda Mahmut Paşa'da bir esnaf, iyi iş yapan bir esnaf bu parayı havada karada kazanır yani. 7 milyon, 10 milyon veya çok güzel bir yerde olan bir estetisyen, çok iyi bir cerrah, iyi bir dişçi, yani çok güzel işler yapan, müşterisi bol olan bir dişçi bu parayı rahat kazanır yani. Bu anasını ağlatır. Bu hiçbir şey değil. Bu berbat bir durum. Gerçekten bu kadar küçük kâra sahip bir şirket halka arz oluyor. Yani anlamışsınızdır. Şu anki görünüm hiç iç açıcı değil. Berbat yani. Gerçekten berbat. Çıkarmış sermayesi. Burada fiyat tespit raporuna baktığımız zaman 100 milyon sermaye, 30 milyon, 37 milyon, toplam 137,5 milyon mu olacak? 130 milyon ortak yok. Toplam 130 milyon olacak. Halka arz öncesi 2.3 milyar öz sermaye değeri belirlemişler. 23 TL olması gerekiyor demişler. Buna bu kağıda %39 belirlemişler. Yani 130 milyon 2.3 milyar öz sermaye değeri tabii kendileri hesaplamış. Aslında öyle bir öz sermaye değeri yok. 250 milyon <laughs> öz sermayesi var şirketin. Böldüğün zaman 2,5 TL defter değeri var. Hadi onu iki katına sat, 5 TL. Ama 14 TL'den satıyorlar. Bir de 23 TL gibi absürt bir halka arz öncesi fiyat çıkarıyorlar. Neye göre 23 TL? Ne üretmişsin ki? Ne satmışsın ki? Hangi katma değer üreten şeyi çıkarmışsın ki 23 TL iskontolu bir fiyat çıkarıyorsun? Gerçekten tuhaf. Evet, iskonto sonrası öz sermaye değeri 1.4 milyar olacak. 14 TL 37,5 milyon olacak. Halka açık oranı %28. Halka arz büyüklüğü de 525 milyon oluyor demiş arkadaşlar. Yani aslında baktığın zaman şirketin öz kaynakları 250 milyon ama şirketin yani 37,5 milyon lotu 500 milyona satılıyor. Yani şirket şöyle söyleyeyim. Bize verilen halka arz büyüklüğü, yani bize satılan şirketin değeri 525 milyon ama şirketin değeri 250 milyon aslında. Yani şirketin defter değerinin iki katına biz bu şirketi satın alıyoruz. Bu da tamamını değil he. Arkadaşlar tamamını değil. Sadece 37,5 milyon lotunu alıyoruz. Yani şirketin 130 milyon lotu var. Biz onun 37,5 milyon lotunu satın alıyoruz. Şirketin halka arz şirketin defter değeri arkadaşlar 250 milyon. Biz buna iki katını ödüyoruz ve şirketin sadece 37,5 milyon lotunu şirketin iki katına alıyoruz. Düşünün yani ne kadar bana kalırsa pahalı Bir arz. Buna rağmen niye katılıyorsun diyeceksiniz. Buna rağmen belki bir iki tavan yapar. İşte talep gelir, carçurt olur. Tamamen eşit dağıtım olduğu için katılıyorum. Onun dışında hiçbir beklentim yok. Yani bu şirket bu şekilde devam ederse ben bu şirketi orta vade düşünmem zaten. Yani son derece pahalı, son derece satışları düşük, karları düşük. Ya şu an elimdeki bilançoya göre yorumluyorum. Tabii bundan sonra ne gelir, ne olur bunları bilmiyorum. Sadece elimdeki bilgilere, belgelere göre yorumluyorum. Büyümesi zayıf, karlılığı zayıf, öz kaynağı zayıf, satışları zayıf, defter değeri zayıf, son derece pahalı arz edilen bir şirket olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu incelememizi burada bitirdik. Beni dinlediği için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.